Selamlar arkadaşlar. Luna Classic genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te Binance yakımları geldi. Binance desteği yine bu ay yine devam etti yakımları ile birlikte. Ekstra olarak A B D hükümeti kapandı. Genel kriptoda bir hareketlilik söz konusu durumda. Bu detayları inceleyeceğiz. Video detaylarından önce sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Fikir, öneri ve sorularınız varsa da yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. yüzde üçe varan bir yükseliş Luna Classic kısmında görebiliyoruz. Hedeflerin dört sıfır altı ardından üç sıfır bir bantlı olması beklentimiz var. Bitcoin'de önemli fiyat artışı olmasına rağmen Luna Classic'te yakımların, e, ve etkenlerin artışının pek fazla olmadığını görüyoruz. Binance'in yine aylık desteği devam etti. Beklenenin tabii ki altında kalarak fiyatları etki etmeye devam etmiyor. Ancak uzun vadede beklentiler yüksek olduğunu belirtelim ve hızlı bir şekilde Eylül ayı için LUNC alım satım komisyonlarının yüzde ellisini yakımdı. Binance tarafından üç yüz elli altı milyon, e, milyon adet LUNC yakımı cüzdanlara gönderildiğini ve Ekim ayında da devam edeceği bildirisi bizlerle paylaşılmış durumda. Hızlı bir şekilde genel kriptoya bakmak istiyorum Luna Classic'ten daha çok, çünkü genel kripto piyasasında yükseliş devam ediyor arkadaşlar. Bizlerin daha öncesinde yüz on sekiz bin dolarlara kadar neredeyse yenilemelerin geldiğini görmüştük. Şu anda yine yüz on yedi bin beş yüz dolarlarda devam ediyor. A B D piyasasının, e, çökmesi, hükümetin, e, çökmesiyle birlikte yine fiyatlarda pozitif etki altında genel kriptoda hareketlilik yaşandı. Ancak benim düşünceme göre arkadaşlar, e, bu düşüşün, bu yükselişin ardında bir düşüş ile birlikte yine benzer bir fiyat gerilemesi, e, yaşayabiliriz. Bazı analizcilerin, yorumcuların bu tarz yorumları da bulunuyor. E, buna dikkat etmemiz gerekiyor. A B D Başkanı Donald Trump'ın açıklamaları, F E D ve S E C taraflı yine önemli gelişmeler var. Bunların da detaylarını takip ederek planlamalarımızı, analizlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ancak fiyatların tabii düşme riskinde olduğunu, eğer yüz yirmi dört bin bantı sınırı aşılırsa yüz otuz bin lira doğru da hareket edebilecek bir potansiyelin olduğunu da belirtelim ve yine gelişmeleri sizlerle inceleyelim. Fed'in bir sonraki faiz indirimi ihtimali yine yüzde yüze yükseldiğini görebiliyoruz. Ekim ayı içerisinde bir faiz indirimi daha gelebileceği iddiaları söz konusu durumda. E, baktığımız zaman yine bizler için önemli ve değerli bu gelişme. Ekstra olarak A B D Menkul Kıymetler Borsa Komisyonu hisse senetleri için yine işlem görmesi gündemi var. A B D hükümeti kapandı. Bu bizler için önemli. A B D hükümetinin kapanması ile birlikte, e, Senato bütçe tasarının onaylanmaması nedeniyle iki bin on dokuzdan bu yana ilk kez resmi olarak kapandı. E, ciddi oranda tabii ki yatırımcılar tarafından borsalar açısından risk barındıran bir unsur olarak da karşımıza çıkıyor. O gördüğünüz üzere A B D hükümetinin resmen kapanırken ons ile birlikte ilk defa üç bin sekiz yüz yetmiş beş dolara kadar yükseldiğini görebiliyoruz. A B D'nin altı yıl sonrası hükümet kapanma tehlikesi, e, bu şekilde gerçekleşti ve fiyatlarda bu şekilde etki oldu. E, piyasayı tabii şu anda fiyat artışı olmasına rağmen nasıl etkileyecek beklentiler söz konusu durumda. Ancak önemli fiyat düşüşleri de burada görmemiz mümkün hale gelebilir arkadaşlar. Çünkü e, Hükümet kapanmasının ardından E T F beklentileri var. E T F'ler ne durumda olacak? Bizleri neler bekliyor? E, bu tarz akıllarda soru işaretleri tabii ki gündemimizde olacak. Bizler de yine e, bu gelişmelere etki edecek unsurlar oldukça, son dakika gelişmeleri geldikçe sizlere sunup aktarmaya devam edeceğiz. Kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Bu tarz son dakika gelişmelerini de sizlere duyurup aktarmaya çalışacağız. Desteklerinizi bekliyoruz. Like, aboneliklerinizi bekliyoruz. Fikir, öneri ve sorularınız da olursa da sorular kısmında, yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.